Manavgat'ta iki otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen kazada sürücülerin burnu bile kanamazken sürüklenen otomobillerin arasında kalan bisiklet sürücüsü kadın yaralandı. Araçların kaza yaptığını görüp duran kadın sürücü her iki aracın da üzerine geldiğini görünce bisikletten inip kaçmak istedi ancak başaramadı. Yaralı kadın hastaneye kaldırıldı. Kaza on dokuz Eylül Cumartesi günü gece saatlerinde Demokrasi Bulvarı'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Cemil Uruk'un kullandığı sıfır yedi A H T beş yüz elli üç plakalı otomobil, seyir halindeki İbrahim Karamancı'nın kullandığı sıfır yedi L altı bin dokuz yüz doksan plakalı otomobille çarpıştı. Kaza yapan araçlar çarpışmanın şiddetiyle sürüklendikleri sırada bisikletle yolda seyir halinde olan Ceyda Kendirli üzerine gelen araçları fark etti. Önce duran ardından da bisikletinden inip kaçmaya çalışan Kendirli buna fırsat bulamadı. Araçların çarptığı Kendirli yere düşüp yaralanırken kazaya karışan araç sürücülerinin burnu bile kanamadı. Yaralanan Ceyda Kendirli olay yerinde yapılan müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Aynı kavşakta bu gece meydana gelen kazada araçlar hurdaya dönerken araç sürücüleri arasında çıkan tartışma polislerin araya girmesiyle önlendi.
Konuşamıyoruz. Ben başkası geliyor dahil oluyor. Sen neden dahil oluyorsun? Ben beyefendi çağırdım mı? Ben bağırdım mı? Ne oluyor sana? Ya bu tarafa gel, ya bu tarafa gel.
Kazaların meydana geldiği kavşağa yakın noktalarda ikamet eden vatandaşlar kazaların tamamının trafik ışıklarının sarıya dönmesinden kaynaklı yaşandığına dikkat çekti.
Burada e, haftanın dört günü kaza oluyor. Neden derseniz burada on ikiden sonra ışıklar sönüyor. Işıklar bir yukarıda yanıyor ve bir aşağıda yanıyor. En fazla olan kavşakta ışık yanmıyor. Dün değil evvelsi gün, yani cuma günü akşamı gece burada kaza oldu. Bir kız e, hemşire hanım bisiklet ile geçerken iki araba sıkıştırıp vurdu. Bunun bedelini kim ödeyecek? Bunların bedelini kim ödeyecek? Aşağı tarafta ışık yanıyor. Yukarıda tarafta ışık yanıyor. Peki bu işlek caddede her tarafında geçiş olan bir yerde neden ışık yanmıyor lütfen? Lütfen buna bir el atalım arkadaşlar. Belediye Başkanımız Şükrü Sözen, lütfen rica ediyorum sizden. Bu olaya bir el atalım. Burada kaza olmasın. Aşağı tarafta sulama oluyordu. Orada motor kazaları oluyormuş. Ve arkadaşlarımız, şahit olduğumuz kişilerimiz var. Şu anda orası kesildi. Lütfen buraya da bir el atalım. Rica ediyorum sizden.